Amerikan derin devletinin ahlaksızca ve alçakça bir yanını. PKK diyor, IŞİD'e savaş veriyor diyor ve onu yenecek bir güç diyor. Ya kardeşim onlar poposunu yerden kaldıramıyor. İt gibi korkuyorlar, mevziden çıkamıyorlar. Ve çok çok ince, zar gibi bir ince alanda köpek gibi titreyip yaşıyorlar. İlerlemeleri demek hepsinin kaz gibi kesilmesi demektir. Yani mevzisinden çıkmayarak 3-4 aşamalı mevzi oluşturarak kendilerini koruyabiliyorlar. Köpek gibi korkuyorlar. Mevzilerinin kafayı çıkaramıyorlar. Öyle Irak içlerine, Suriye içlerine doğru bir gelmeye kalksalar onların hepsini ördek gibi boğazlar IŞİD. Bu Amerika'nın yalanı. PKK'nın IŞİD'le asla baş edemeyeceği açık. Koskoca Amerika koalisyon güçleri baş edemiyor da bir avuç köpek ordusu mu baş edecek?
Evet.
Yani bu çok ahlaksızlık. Amacı orada PKK'yı barındırıp besleyip devlet kurmasını sağlamak. Bir harita var mı sende o bölgeyi gösterten?
Evet abi. Gösterebiliriz.
Bak şimdi o gri alan, IŞİD'in hakim olduğu alan bir o kadar da alt tarafta hakim.
Evet. Evet.
Yani bir o kadar da alt tarafa. Şimdi bu alçaklar da o PYD, yani sarı olan yerde de PYD bütün koalisyon güçleri Almanya ve Amerika'nın kiralık katillerinin falan cephe içinde durmak şartıyla tir tir titreyerek durdukları bölge.
Sarı bölge.
Şimdi kuracakları devleti böylece kendilerince oluşturmak istiyorlar. Amerika'nın en korktuğu IŞİD'in bunların bu devlet yapısını çökertmesi.
Evet.
Onun için delirmiş gibi IŞİD'e saldırıyor. Yoksa IŞİD'e hiç karışmıyordu o.
Doğru.
Ama PKK'yı yok edeceğini anladığı için delirmiş gibi saldırıyor. Şimdi Türkiye diyor ki siz de IŞİD'e saldırın ki PKK burada rahatça devletini kursun. Zaten adam diyor biz saldırma diye bir olay yok diyor PYD'ye diyor YPG'ye. Hiçbir şekilde olmaz diyor. Bak o alanda onlar yuvalanmış vaziyetteler ve kafalarını mevziden dışarı çıkaramıyorlar. Bütün koalisyon güçleri Amerika, yani bütün Deccal ordusu bunların arkasında. Bunlar Deccal'ın bir veledi. PKK. Deccal'ın veledi yani. Onları orada Almanya koruyor, Amerika koruyor, İngiltere koruyor. Orada ajan kaynıyor zaten. Bombardımana. Bunlar da orada ucuz kahramanlık gibi PYD işte şanlı mücadele verdi. Lan ahlaksız. Amerika bir çekilse darmadağın olursun.
Doğru.
Haysiyetsiz. Kaçacak delik ararsın.
Ki IŞİD istese yine yani Türkiye'ye zarar gelmesin diye bir şey yapmıyor IŞİD. İstese bir gecede tamamını halaç pamuğu gibi atar söylüyor. Yani bir tane bırakmaz. Yani mesela 1000 kamyonla saldırır. Bomba yüklü bin kamyonla. Alayını yok eder. Bir seferde. Bir gecede alayını kazır yani. Hiçbir şey de yapamazlar. Ama IŞİD bir şey yapmıyor. Yani çünkü adamlar orada bir devlet kurma peşindeler. Bakıyor Türkiye'den de bombalanıyorlar. Ya bombalanacaklar. Yani durumu anlamaya çalışıyor şu an IŞİD. Türkiye'nin bir alıp veremediği yok IŞİD'in. Amerika da biliyor bunu. Fakat orada devlet kurmaları Amerika için çok hayati. Çünkü bu oluşturdukları devlet göster ki bu bir devlettir yani şu an devlet olarak kurdular bunu. Bakın Hatay'a kadar ve Adana'ya kadar ve oradan da Karadeniz'e kadar büyük bir çizginin bu küçük bir devamı.
Evet.
Yani düşünün çok daha yukarıdan alınmış bir şey. Fakat şu an orada bir yerleşim oluşturmaya çalışıyorlar. Yoksa bunlar köpek gibi korkaklar. Yani IŞİD 1000 kamyonla bir gecede bunların tamamını yok eder istese. Yani Halaç bu on binlerce kamyona sahip. Yani yüz binlerce kamyon var IŞİD'in elinde. Ve yani yüz binlerce, milyonlarca ton hesabıyla bomba var ellerinde. Irak ordusuna ve Suriye ordusunun ellerine geçmiş. Dolayısıyla bunu yapmıyorlar şu an. Amerika onun için diyor işte 10 yıl sürer, 20 yıl sürer dedikleri bu. Ama bu arada onlar IŞİD'den rahatsız değil. PKK'nın ortadan kaldırılmasından rahatsızlar. Onun için Türkiye ultimatom üstüne ultimatom veriyorlar. Bütün dertleri PKK'yı orada muhafaza edip devlet kurdurtmak.
Adnan Bey, sizin söylediğiniz gibi Rakka Suriye'nin en büyük şehirlerinden biri, Musul Irak'ın en büyük şehirlerinden bir tanesi. Oralara IŞİD girdiğinde hiç dokunmadı Amerika. Bir tek PKK'ya yöneldiğinde dokunmaya başladı.
Kobani.
Yani herkes o zaman bu konuyu görmüştü. Canlı olarak yaşadınız.
Evet.
Amerika'nın gıkı çıkmıyordu. PKK esaslı bir darbe yiyince ulan baktılar PKK kazıracak. Yani 3-5 hamlede bitirecekler. Deliye döndü Amerika. Ondan sonra kudurmuş gibi havadan bombalamaya başladı. Amerikan derin devleti. Ve sivil halkı geceli gündüz şehit etmeye başladılar.
Amerika'nın en fazla hava bombardımanı yaptığı yer Kobani. Orada aslında hiçbir çıkarları yok.
Yani kuduran Amerikan derin devletidir. Bunlar gariban takımı öbürleri.
Tel Abyad'da Türkmenlerin kovulması sırf Amerikan bombardımanıyla oldu. Gitti oraya PYD yerleşti sonra.
Tabii. Alan açıyor Amerika. PYD gidip yerleşiyor. Yani PKK. Yine alan açıyor, yine yerleşiyor. Şu an orada IŞİD'in çok küçük bir hakimiyet alanı var. Orayı da sökmek istiyorlar. Yani PKK'nın kuracağı devleti güçlü, <coughs> rahat bir hale getirmek ve orada işte alan hakimiyeti sağlamak için böyle bir operasyon yapıyorlar. Türkiye canı pahasına bu olaya gelmemeli. Hükümet şehitliği kabul edecek fakat bunu kabul etmemesi lazım.
Evet.